Babalık. Niye indirmedin bunu suya? Ne demek olmaz? Sen demedin mi bitirdim diye, tamir ettim diye? Ne bu? Bu pusula mı? Bunu niye söküyorsun adam diye mi? Bana bak. Beni daha fazla oyalama. Yeterince vakit kaybettim zaten. Yoksa bu pusula bozuk mu? Ah be adam! Niye vaktinde bakmıyorsun buna?
Leon, nereye?
Karargaha.
Daha geleli birkaç saat oldu.
Bu sıralar böyle icap ediyor.
Sende bir hal var. Gece geldiğinde de böyleydin. Oğlum, Yıldız konusunda bana darılıyorsan...
Oy. O değil mesele Mihterem o.
Hı. Ne peki, mesele ne?
Hilal
Hilal neden mesele oluyor?
dün gece tutuklandı. Ben tutukladım.
Suçu neymiş?
İzmir'de bu hurdaya göre pusula var mıdır? Heh, vardır. Benim gidip bakamayacağımı, alamayacağımı da biliyorsundur. Ama kabahat sende değil. Kabahat sana mecbur kalanda. Şu sıfata bak. Şimdi beni iyi dinle. Bu pusulayı temin etmek senin vazifen. Anladın mı? Şimdi şehre gidiyorsun. Her neredeyse o pusulayı alıp geliyorsun. Tamam. Al bunu da. Bak, eğer ortalarda gezmeye kalkarsan, zabitlere falan yakalanırsan başına neler geleceğini çok iyi biliyorsun. Tamam al.
Konuş! Konuş! Kim emir verdi? Kim yardım etti size? Konuş! Konuş! Konuş!
Mehmet! Mehmet sen iyi misin Mehmet?
Ölmedi.
Şimdilik. Yakında sizinle de görüşmek dileğiyle. Despinada.
Nasıl olur? Bizimle aynı çatı altındalar. Bu kız böyle bir şey nasıl yapar?
Delillerle yakalandılar. Yanındaki adam da babamı öldürmeye çalışan gazeteci vardı ya.
Hı?
Onun kardeşi.
Katastrofi. Bu kızdan böyle bir maraz geleceği belliydi. Bilmeliydim. Bu çatı altına hiç girmemeliydiler.
Bir tere olan olmuş artık. Sen de fena davranma evdekilere para kalan. Zaten ateş düşmüş içlerine. Üstlerine varma sen de endaksi.
Tamam.
Hayırlı sabahlar.
Size de.
Azize'ye bakmıştım ama.
Azize Hanım zannederim çıktı. Size bir şey demedim mi?
Demedi. Ne diyecekti?
Yakında duyarsınız nasılsa.
Neyi duyacakmışım? Yıldız. Nereye gitti bu kız?
Leon.
Konuşmak kısmet olmadı bir türlü. Ali Kemal'le olanlardan sonra senden özür dileyemedim.
Yıldız. Dün gece bir şey oldu. Kız kardeşin tutuklandı.
Ne?
Cephaneliği patlatmaktan mesul tutuluyor.
Tevfik.
Azize, çık sen. Ben de sana gelecektim bugün.
Tevfik, Hilal'i tutukladılar.
Ne demek tutukladılar?
Tutukladılar işte, yalvarıyorum bana yardım et. Allah aşkına bana yardım et Tevfik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.